Yapma.
Aa, kolunu söktü.
Kılıç mı o?
Hayır. Ne oldu lan?
Ha videoda söylesene doğum günü kutlasınlar lütfen lan.
Tamam tamam adam akıllı söyleyeceğim ben.
Tamam. Oğlum söyle abone de olsunlar lan.
Abone olsunlar.
Eyvallah.
Tamam söyleyeceğim.
Eyvallah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Serdar.
Arkadaşlar bugün Serdar'la birlikte öğle yemeğinde traffic light head yiyen adamın videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane psikopat adam var. Öğle yemeğinde normal bir yemek yemek varken bu adam gidiyor traffic lights'in tamamını, kendisini, her yerini yiyor ya.
Manyak.
Nasıl bir adam bu arkadaşlar?
Midesiz ya.
Ve arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse bu tarz videonun devamı gelmesine vesile olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bugün kardeşim Serdar'ın doğum günü arkadaşlar.
Evet.
Ve Serdar'a doğum günü hediyesi olarak herkes bir abone olsun.
Çok teşekkür ederim.
Açıklama kısmında, i kartında, bitiş ekranında, her yerde Serdar'ın kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar.
Her yerden. <laughs>
Bunun kanalına abone olun. Bakalım bu videodan sonra Serdar kaç abone olacak.
Evet.
Yani buna bir doğum günü hediyesi olarak bir abone olun arkadaşlar.
Çok mutlu olurum.
Değil mi? yirmi beş bin abone olur musun bu videodan sonra?
Evet. Doğum günü. İnşallah. <laughs>
Arkadaşlar bakın herkes Serdar abone olsun. Serdar yirmi beş bin abone yapalım.
Evet.
Ve arkadaşlar Instagram hesabımı şuraya bırakıyorum. Instagram hesabım Burak Memiş bir.
Burak Memiş bir.
Takip eden herkes geri takip edeceğim arkadaşlar.
Evet.
O zaman sizi beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar video.
Evet arkadaşlar şu anda videomuza başladık. Ve bakın burada sakın denemeyin falan diyor. Arkadaşlar siz de sakın siren head'i falan, trafik falan yemeye çalışmayın arkadaşlar. Bunlar zararlı şeyler, siz yapmayın. Ve arkadaşlar karşınızda trafik kafa. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi trafik kafayı gördün mü Serdar?
Oha. Gördüm.
Kafasında kocaman bir trafik lambası vardı arkadaşlar. Zaten ismi de buradan geliyor. Trafik kafa olması.
Reis araba sürüyor.
Bak bak her yerde trafik işaretleri var arkadaşlar. Yani bu trafik cihazları trafik kafa oluyor arkadaşlar. Bak bak. Oğlum trafik kafaları her yerde. Arkadaşlar görüyor musunuz? Trafik kafaları her yerde.
Lan. Kaza yaptırdı.
Oğlum trafik kafaya çarptı. Ve arkadaşlar çarptığı trafik kafayı buraya getirdi. Evine getirdi. Şimdi yiyecek mi onu Serdar?
Galiba.
Bak bak ışıklara bak. Siren sesleriyle birlikte ışıklar da yanıyor. Lan seslere bakar mısınız?
Ay yeşil geç.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bakın siren sesleri gelip duruyor. Siren kafa galiba korkmaya başladı. Şimdi adam bunu çiğ çiğ yiyecek.
<laughs>
Hayır lan, elinde pense mi var Serdar?
İngiliz anahtarı.
İngiliz anahtarı varmış elinde. Bak bak bir de nasıl pis pis gülüyor arkadaşlar ya. Lan.
Nasıl vuruyor lan?
Oha. Arkadaşlar bakın trafik kafaya vuruyor, onun canını yakıyor. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Siz siz olun, sakın kimseye vurmayın arkadaşlar. Bunlar kötü şeyler.
O boğazını sıkıyor İngiliz anahtarı.
Oha. Bak e, trafik kafanın kafasını söküyor.
Ay.
Lan arkadaşlar artık trafik kafa yok bakın. Trafik kafanın kafası koptu.
Vücudu kaldı tek.
Oha lan. Oha.
İngiliz anahtarını da yemezsin ha.
İngiliz anahtarını da yiyor. Abi nasıl yiyorsun onu ya?
Demir yani resmen.
Of ya. Arkadaşlar bakın iğrenç bir şekilde yedi. Şimdi trafik kafanın kafasını da ye. Acaba kafasını mı yiyecek önce?
Bu gövdeci değil miydi ya? Kafayı yerse ayıp olur.
Oha bak bak. Arkadaşlar bakın pis pis gülüyor ya.
Hayır. Hadi şimdi ye onu.
Bağırıyor.
Lan. Benim canım çekti lan.
Yedi.
Evet, trafik kafalardan bir tanesini yedi arkadaşlar. Bir trafik lambası gitti. Evet hadi bunları da ye. Bak siren sesleri durmuyor. Bak duyuyor musun Serdar?
Evet.
Oha! Gövdesini yedi, kanlara bak.
Çok kötü ya.
Arkadaşlar bakın bir kolu ve gövdesini yedi.
Gözümü kapatıp hayal ediyorum da çok kötü ya. Midem bulandı.
Evet şimdi trafik lambasının birini daha yiyor ve yedi. İkisini bir arada yedi. Oğlum nasıl yiyorsun onu? Arkadaşlar bu adam var ya, nasıl bir adam artık? Aç insan ya.
Biz de burada hala şey yiyelim ya.
Aa kolunu söktü Serdar.
Biz hala ne yiyelim?
Gördün mü, kolunu söktü. Komik değilsin bu arada.
<laughs> Komik değil zaten.
Oha, ayağını da söktü.
<laughs> Öyle olsun.
Lan. Tüm vücudun üst tarafını yedi Serdar. Arkadaşlar bu adam nasıl yiyor bunları ya? Lan. Oha.
Bu arada şeyden bahsedecek misin?
Ee, trafik kafanın e, tüm kafasını her yerini yedi Serdar. Arkadaşlar şu anda driving şey demek, e, sürüş demek, sürüş testi.
Sürüş.
Sürüş testinin kitabı galiba bu.
Sürücü kursu kitabı.
Aa, trafik lambası. Evet, ilk olarak trafik lambasını görüyoruz arkadaşlar. Dersimiz trafik bugün. <laughs> Ve arkadaşlar kırmızıda durun, sarıda bekleyin, yeşilde gidin diyor.
Stop, wait, go.
Stop, slow, go. Slow bekle, yavaşla diyor. Arkadaşlar bugün trafik işaretlerini öğreniyoruz. Ee, yok pardon, trafik lambalarını öğreniyoruz. Ve öğrendiğimize göre şimdi trafik e, head'i yiyebiliriz değil mi? Yiyebilir miyiz?
Hı hı.
Dik dur abim. Ben böyle uyarıyorum bunu arkadaşlar. Kırpmıyorum da araları. Oğlum. Siren'in işi. Oha, Siren değilmiş. Traffic light itmiş.
Oğlum çok değişik ama.
Arkadaşlar bakın oha.
Uzaktan hiç öyle görünmüyor.
Bak bak. Arada yanıp sönüyor arkadaşlar ışıkları. Görüyor musun?
Abi bu siren güzelmiş lan.
Oğlum çok güzel değil mi ya?
Hiç duymamıştım bak. Siren Head'de böyle şeyler yok, hep aynı.
Bak karanlıkta arkadaşlar ışıkları yanıp sönüyor. Çok hoş bir durum ya. Lan kaç kaç kaç. Adama ne yapıyor? Oğlum kaç kaç kaç.
Lan nasıl vurdu?
Arkadaşlar bunu siz de gördünüz mü? Kaçmalısın.
Oğlum adamın kaçmaya zamanı kalmadı ki.
Adama ne oldu lan?
Direkt seri çalıştı.
Adam öldü lan.
O iPhone. Aslanım benim.
Aga be. Aa.
Anam moral bozuldu.
Lan. Traffic Light It geldi.
Süper.
Superman geldi. Traffic Light It Superman'e dönüşmüş arkadaşlar. Bakın. Uçarak geliyor.
Bir dakika, o zaman nasıl oluyor?
Ama çok yanlış bir yere geldi Serdar.
Bence de.
Adam e, Traffic Light'ı yakaladı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Superman Traffic Light.
Aynen. Super Light It.
Super Heat. Super Light Heat doğru.
Bak aynen.
Seviyor lan sanki. Çocuk seviyor. Hmm.
İlk başta arkadaşlar bir güzel seviyor. Nazik bir şekilde yaklaşıyor. Bak kontrol ediyor Serdar.
Evet.
Bu bu mu diyor. Evet, aa aynısı diyor.
Evet. Kırmızı sarı yeşil.
Aa, sinirlendi. Lan. Arkadaşlar Traffic Light'in e, kitabına sinirlendi. Şimdi kendisini yiyecek. Yapma ya. Kitabı yedi, gördün mü?
Aynen.
Önce kitabı yedi, şimdi canlı canlı kendisini yiyecek.
Şimdi kuralları ortadan kaldırıyor trafik lambasını.
Oha lan. Evet. Şimdi arkadaşlar bir güzel tabağa Traffic Light'i koydu. Şimdi baharatını dökecek. Tuzunu döktü.
Gülüyor lan bir de, mutlu ha.
Karabiber gibi tuz. Yanında içeceğini de içecek bak arkadaşlar.
O içecek ne, onu merak ettim.
İçeceği de kanı.
Siyah kan.
Aa! Kolunu söktü.
Kılıç mı o?
Hayır. <laughs> Kendi koluyla kendini şey dövdürüyor. Ye onu. Ulan. Arkadaşlar nasıl yedi? Bu arada arkadaşlar video buraya kadar izleyenler yorumlara Serdar adamdır yazsın.
Teşekkür ederim.
Evet, buraya kadar izleyenler Serdar adamdır yazsın.
Video boyunca gömdüm beni yani. Bunu yapmasam valla üzülürdüm.
Serdar bir önceki videoda buraya kadar izleyenler Serdar'ı getirme yazmıştı.
<laughs> Sağ olsunlar.
Oğlum çok kötü bir şey değil mi?
Çok sağ olun, ben gidiyorum.
Şimdi güzel yorum yapacaklar. Serdar adamdır yapacaklar.
Evet. <laughs> Çok sağ olun.
Oha! Lan ayağını yedi. Gördün mü?
Abi nasıl bir mide var bunda ya? Yemin, imkansız bunu yemin.
Arkadaşlar Traffic Light'in ayaklarını yedi. Ne oluyor lan?
Sinirlendi lan yerken.
Oha!
Keyif alması gerekmiyor mu?
Traffic Light'in kendisinin böyle her yerini yedi. Bir kafası kısmı kaldı. Lan! Ne yapıyorsun sen?
Bak rüzgarı geliyor.
Arkadaşlar bakın adam ölüyken bile bağırıyor. Ye lan bunu. Hadi. Hayır. Sadece kafası kaldı.
Aa, lambalar kaldı.
Evet şimdi sadece trafik lambaları kaldı. Onu da yerse tamamen bitecek.
Nasıl gülüyor ya?
Ya bir de pis pis gülüyor arkadaşlar bu ya. Bu niye böyle ya? Hayır. Evet son bir tane lambası kaldı. Onu da yiyecek. Bir de gözleri önünde yiyor. Bak orada resmi var. Gördün mü tablosunu? Ama o Siren Head'in tablosu.
O Siren
Hayır. Arkadaşlar Traffic Light'in tamamını yedi.
şey yapıyor.
Orada küçük, küçük parça var.
O onu kesinlikle yemesi lazım.
Bak bence onu bırakmaz. Bu adam israf sevmiyor.
Onu merak ettim ben, o su ne ya?
Oğlum kan suyu işte. Traffic Light'in kanı.
Siyah mı oluyor kanı?
Öldürürkenki kanı. O siyah değil aslında. Orada öyle görünüyor. Bak görüyor musun kırmızı?
Ha, aa, harbi kanmış lan.
Bak bak görüyor musun? Kırmızı kırmızı.
O resim sence neden var Siren Head?
Siren Head'in gözünün önünde yiyor.
Ben Siren Head'e ibret alem olsun diye.
Aynen. Bak bak orada küçük parça kaldı. Onu ye bence ya.
Onu yemez zaten ayıp olur.
İsraf etme. Aa, geğirdi pislik.
Siren Head diyor, Allah belanı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Eğer bu tarz videonun devamı gelmesi istiyorsanız bu video sizlerden video başında söylediğim gibi beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse beni ve kardeşim Serdar çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.